Bu olabilir.
Sıcak ya.
Diş ağrısı sıcak.
Alo, Sayın Muhtarım, iyi günler, iyi çalışmalar. Bir kayıp cüzdan için aramıştım. Kayıp eşya bürosundan arıyorum. Hı hı. Gelen eşyaları bu şekilde diziyoruz. Hepsinin üzerinde mutlaka etiketler var. Geldiği tarih ve bölge itibariyle. Evet. Burada da öğrencilerimizin okul çantaları var. Dediğim gibi yine üzerlerinde geldiği makbuzların fotokopileriyle birlikte saklıyoruz. Evet. Öğrencilerimize ait resim dosyası var. Dediğim gibi şoförümüzün eline geçtiğinde bize gelmeme şansı yok. Mutlaka gelir. Vatandaşlarımız o konuda müşteri olsunlar. Birlikte bir hafta oldu geleli. Altı gündür henüz arayan yok. Şu ana kadar gelinin sahibi çıkmadı. Ne zaman, hangi saatte, kaç numaralı otobüse kaybettiğine dair bize bilgi vermesi lazım.
Bu şekilde ancak.
Aynen, aynen.
Hani çünkü başka bir
Ancak mutabık kalırsak veriyoruz.
gömlekler falan da tabii kayıp. Bir açabilir misiniz onu?
Bunlar şey değil, burada da mesela yeniler var. Dediğim gibi telefonlar falan var daha henüz daha. Gibi gömlekler var. Vatandaş sanıyorum bunu yıkamadan getirdi. Kuru temizleyiciden öyle kaldı. Bunlar da sahibini bekliyor. Ee, bastonlar, şemsiyeler. Dediğim gibi hepsine geldiği bölgelerin adını ve tarihini yazıyoruz. Vatandaşın gelip almasını bekliyoruz. Bize sadece belediye otobüste kaybolan eşyalar geliyor. Beş bölgeden geliyor. İzmir'i beş bölgeye böldük. Beş bölgeden geliyor. Her bölgenin haftada bir gün geliş şekli var. E, tutanak karşılığı e, eşyalar teslim alınıyor. E, bilgisayardan e, ESHOT kayıp eşya internet sayfamızdan yayınlıyoruz. Vatandaş orada adını gören vatandaş gelip eşyasını alıyor.
Orada
Şoför bulabiliyor. Vatandaş bulup şoföre teslim edebiliyor. E, garajlarımızda güvenlik görevlileri bulabiliyor. Temizlik personelimiz bulabiliyor. Ama neticede hepsi tutanak altına alınıyor. Haftanın belirli bir günü toplanıp bize geliyor.
için
Bize geldikten sonra da dediğim gibi ESHOT internet sayfasından kayıp eşya bürosunu yayınlıyoruz. Onun dışında da T C'den adreslerine ulaşıp muhtarlara bilgi veriyoruz. Vatandaşı uyarması açısından. Şimdi e, cüzdan geldiğinde içerisinde kimliği varsa T C'sinden muhtara e, adresine ulaşıyoruz. Bağlı bulunduğu muhtarlığa haber veriyoruz. Kendi ya da birinci dereceden yakınının gelmesi gerekiyor. Soyadı tutmak kaydıyla. Bir yıl boyunca saklıyoruz. Bir yılın sonunda yapılan e, komisyonca e, sayım yapılıyor. Daha sonra Kızılay'a Yardım kuruluşlarına veriliyor. Telefonla da bilgi veriyoruz zaten. Kayıtlarımızdan kontrol ediyoruz. Eşyanız geldi, gelip alabilirsiniz diyoruz. Genelde çantalar, şarj cihazları, cüzdanlar, şemsiyeler yoğunlukla geliyor. Bu senenin en ilginç şeyi gelinlik. Ee, beni en çok şey yapan, yani ilginç derseniz takma diş. <laughs> Evet. Ya da bir e, şey e, engellinin yürüteci mesela. Ya da bir valiz. Bir hafta oluyor.
Hiç arayan soran?
Şu ana kadar arayan yok. <laughs>
Ee, buradan seslenelim o zaman.
Bir hafta oldu. Gelinliğin sahibini bekliyoruz. <laughs> Öncelikle bizi araması lazım. Otobüslerimizde kayıp eşya bürosu telefonlarımız var. İki tane ayrı hattımız var. Bizi aradığında kendisine ulaştırırız. Yani internette eşyalar yayınlanmıyor. Sadece cüzdanlar, elektronik eşyalar. Diğerleri yayınlanmıyor. Çünkü içeriye girersek e, hakkı olmayan da gelip alabilir yani.
Evet.
Ee, okullar açıldığında da öğrencilerimiz çok unutuyorlar. Özellikle resim dosyalarını çok unutuyorlar. Kendilerine özel e, notlar oluyor. E, birçoğunda isim yok. Buradan tavsiye ediyorum. Mutlaka isimlerini yazsınlar ve bağlı bulunduğu okulun adını yazsınlar. Ulaşmamız çok daha kolay olur. Şu anda ya kalem olarak söyleyemem ama beş bölgeden, bir de izolaş sayarsak altı bölgeden gelen dolaplarımız on dolapta var. on dolapta dolu diyebilirim yani. E oldu tabii geçen hafta ben de geçen ay şemsiyemi kaybettim, bulamadım. <laughs>
Ne yapacaksınız bunun için?
Evet. Hiçbir şey yapamıyorum. Yok yani.
Nerede kaybettiniz?
<laughs> Otobüste kaybettim yani. <laughs> Mutlaka cüzdanlarınızı ve çantanıza size ulaşabileceğimiz bir telefon numarası yazın diye e, ikazda bulunuyorum yani.
Yemezsen içmezsen. Zaten ipler şeye verirler, ajansa verir.
Yanaşalım. Heh.